Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Çağlar Ertuğrul ve güzeller güzeli Deniz Baysal'dan yepyeni paylaşımlarından, en son karelerinden, muhteşem görüntülerinden kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Yaptığım paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalabilirsiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.